Dünya genelinde yaşanan jeopolitik olaylar ve savaşlar altın ve para piyasalarını önemli ölçüde etkiliyor. Yeni haftada yaşanan olaylar çerçevesinde kademeli yükselişler ve genel piyasalar hakkında TV42 mikrofonuna konuşan konunun uzmanı ise yatırım konusunda farklı önerilerde bulundu. Donald Trump'ın ticari politikalara yönelik açıklamalarda bulunduğunu belirten Kiraz Altın İşletme sahibi İzzet Kiraz, ticari savaşların devam etmesinin piyasaları kademeli şekilde yükselteceğini ifade etti.
Altın bu haftaya temkinli hareketlerle başladı. Donald Trump'ın izlediği ticari politikaların artık meyveleri nasıl sonuçlanacak onu göreceğiz. Ticaret savaşları başlayacak mı, duracak mı? Bunlar altının yönünü belirleyecek. Temkinli de olsa ufak ufak yükselişler devam ediyor.
Kiraz, son zamanlarda gümüş piyasasında hareketlilik olduğunu ifade ederken uzun vadede altının yine kazandıracağına yönelik açıklamalarda bulundu.
Ama altından ziyade şu an ciddi bir gümüş rallisi var. Geçen haftalarda 40'lı rakamlardan bir anda gümüş 50 rakamlara çıktı ki bunun devam edeceğini söylüyor. Citigroup da aynı şekilde, Amerikan Bankası. Şu anda daha çok kazandıran gümüş gibi gözüküyor ama uzun vadede altın muhtemelen yakalayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü jeopolitik olaylar, savaşlar, ekonomik savaşlar, ülke içindeki ekonomik gelişmeler, aynı zamanda faiz indirimleri ki yakın zamanda Amerikan Bankası Fed'in de başkanın değişmesi söz konusu. Bunların hepsi önemli kriterler. Bunların sonucuna baktığımız zaman altın yine tahminleri yıl sonuna sanki yaklaşacak gibi gözüküyor.
Yeni haftada altın ve para piyasaları hakkında Kiraz şu bilgileri aktardı.
Bugünkü piyasa fiyatlarına bakacak olursak eğer çeyrek altın artık 7200 rakamları geçti. 7250 liradan işlem görüyor. Yarım altın 14.500 lira, Cumhuriyet altını 28.500 lira, Ata lira 29.000 lira, 2,5'lu gram ise 71.000 liradan işlem görüyor. 22 ayar bilezik şu anda liste fiyatımız 4130 lira, indirimli fiyatı 4070 lira kadar müşterilerimize yardımcı olabiliyoruz. 24 ayar gram altın has altında 4330-4350 bandında işlem görüyor. Para piyasalarına da bakacak olursak eğer onlarda da minimal tarzda yükselişler devam ediyor. Dolar artık 40'ın üzerine çıktı. 40.60-41 bandında işlem görüyor. Euro da şu an 45,5-46,5 bandında işlem görüyor. Seyir yönleri yine yukarı yönlü olsa da tabii ki altın gümüş kadar kazandırmıyor.